Azerbaycan mı yoksa iran mı?
Bölüm 19. Gaddar ve Barışçıl. 1621'de Şah Abbas ciddi şekilde hastalanmıştı. Babalarının ölüm döşeğinde olduğunu düşünen oğulları ve varisleri Hüdabende Mirza ve Muhammed Bağır Mirza taht kavgası yaptılar. Hüdabende Mirza tahta çıkışını Kızılbaş destekçileriyle kutlamaya başladı. Ancak Şah iyileşti ve oğlu Hüdabende Mirza'nı kör ettirdi ve onu tahtını bir daha almaktan diskalifiye etti. Şehzadenin takipçileri idam edildi ve Şehzade Alamut Kalesi'ne hapsedildi. Muhammed Bağır Mirza ise Şah'a karşı çıkan Çerkeslerin tarafında yer alınca yakalandı, bunun sonucunda bir sonraki şah olma yolundaki yerini kaybetti ve öldürüldü. Beklenmedik bir şekilde Şah Abbas, babasının öldürülmesi nedeniyle büyük babasından nefret ettiği söylenen, acımasız ve içe dönük bir karakter olan Muhammed Bağır Mirza'nın oğlu Sam Mirza'yı varisi olarak seçti. Şah Abbas, geride kalan diğer oğullarını ve torunlarını da onlardan şüphelendiği için öldürttü. Varisi olarak yalnızca torunu Sam Mirza'nı sağ bırakmıştı. 1629'da Safevi devletine altın çağını yaşatan Şah Büyük Abbas öldü ve 18 yaşındaki Sam Mirza Şah Safi adıyla tahta çıktı. Babasının infazının dedesi olan Şah Abbas'ın haksız emelleri olduğunu düşünen bu genç tahta oturduktan sonra babasının adını almış ve Şah Safi lakabıyla ünlenmiştir. Alamut Kalesi'nde tutulan Muhammed Mirza ve İmamgulu adlı iki kör amcasının kör oldukları için vücutları işe yaramaz iddiasıyla kalenin tepesinden atılmasını emretti. İnfaz emirleri durdurak bilmiyordu. Şah Safi o kadar gaddardı ki devlet erkanlarının birer birer infaz emirlerini vermişti. Hatta Şah Abbas'ın kız torunu Şah'ın emriyle kör edilmişti. Şah Abbas'ın cephanelik şefi İsa Han, karısı ve 3 çocuğu Şah'ın emriyle öldürüldü. Durdurak bilmeyen Şah, dedesi Şah Abbas'ın tüm emirlerini ve tüm şehzadeleri öldürttü. Bu söylenenler Şah Safi cinayetlerinin sadece bir parçasıdır. Şah Abbas'ın ele geçirdiği Bağdat uğrunda savaşlar bu döneme de sıçradı. Adeta Şah Abbas'ın ölümünü bekleyen Osmanlılar, Şah Safi'nin saltanatının ilk yılının sonlarında saldırıya geçtiler. Hemedan yakınlarında gerçekleşen hafif bir savaşta Kızılbaşlar Osmanlıları yendi. Ancak Bağdat Osmanlılar tarafından kuşatıldı. 1630'da Kızılbaş ordusu Osmanlılara saldırarak askerlerin büyük bir kısmını öldürdü ve Osmanlı ordusu başarısızlıkla geri döndü.
Bir kaleye sığınan Osmanlı askerlerini Kızılbaşlar takip etti. 2 ay boyunca kaleyi kuşattıktan sonra Kızılbaş ordusu Osmanlıları buradan çıkarmayı başardı ve Osmanlı askerlerinin çoğu kaçarken öldürüldü. Osmanlıların bir sonraki saldırısı Van Gölü yönünde oldu. Burada iki ordu bir süre birbirleriyle savaştı ve sonunda savaş Osmanlıların korku içinde kaçmasıyla sonuçlandı. Kızılbaşların Osmanlı ordusundan daha güçlü olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Sultan IV. Murat, başveziri ile birlikte 1634'te Erivan'a saldırarak şehrin kalesini ele geçirmeyi başardı. Ancak Tebriz'e gelmeyip oradan geri döndüler. Bunu duyan Şah sinirlendi ve Erivan kalesini almak amacıyla o bölgeye gitti. Şehrin kuşatması uzun sürdü ama Kızılbaşlar Ya Ali sedaları ile yanan bir yıldırım gibi saldırarak kalenin kulelerini, duvarlarını ve çitlerini yerle bir etti. 8 Mayıs 1638 tarihinde Üsküdar'dan yola çıkan 4. Murat komutasındaki Osmanlı ordusu 197 günde Bağdat önlerine ulaştı. 16 Kasım gecesi kale kuşatıldı ve bu sefer Osmanlı ordusu Bağdat Kalesi'ni almayı başardı. Büyük bir zafer kazanan Osmanlı hemen barış teklifinde bulundu ve bu şartlar altında bunu kabul etmekten başka çare yoktu. Bu barış antlaşması 1639 yılında Zihap'ta imzalandı ve bu nedenle Zuhab Antlaşması veya Kasr-ı Şirin Antlaşması olarak anıldı. Bu karışıklığın bir diğer etkeni de Özbeklerdi. Özbekler, Safevilerin Osmanlı üzerinde yeterince yoğunlaşmasına izin vermedi. Onları birçok savaşta mağlup etti ve Bağdat kaybedildi. Bağdat'ın Osmanlı eline geçmesi o dönemde Safeviler için çok ağır bir darbe olmuştu. O dönemde Safevilerin Avrupa ülkeleriyle az çok ilişkiler vardı. Bunun örneklerinden biri Şah Safi'nin İngiltere Kralı 1. Charles'a yazdığı mektuptur. Tam sadakatle uyarmak talep ediyor ki, kralınızın her meslekte mahir, bilgili ve yetenekli ustaları vardır. Bir mayın yapımcısı, bir saatçi, bir elmas yakıcı, bir güçlü bir kuyumcu, bir silah yapımcısı, bir hünerli bir sanatçı ve bir ateş yağdıran topçu olsun. Saygıdeğer kralınızın sevgi göstermesi ve yüksek rütbeli vekillere bu zanaatkarları, güvendikleri müritleri, malzemeleri ve yoldaşlarıyla birlikte göndermelerini emretmesi gerekiyor. Şah Safi 1642'de Kandehar'ı ele geçirmek için hareket ederken bol miktarda alkol ve uyuşturucu aldığı için Kaşan şehrinde hayatını kaybetti. Şah Safi akıllarda verdiği çok fazla ölüm emri ve Kasr-ı Şirin Antlaşması ile kaldı. Ve Safevi devleti tarihinin belki de en gaddar şahını kaybetti.
Alkogolik, zayıf düşünceli ve karizmatik karakter olmayan Şah Safi, İmparatorluğu miras aldığından daha küçük bir büyüklükte halefine miras bırakmış, Kızılbaşları iktidardan uzaklaştırmış ve onların yerine mollalar, köleler ve cariyelerden oluşan bir koalisyona güvendi. Şah Safi'nin ölümünden sonra Şah'ın ve cariyesi Anna Hanım'ın oğlu 9 yaşlı Muhammed Mirza tahta çıktı. Şah Safi, Muhammed Mirza ve diğer oğullarını kör ettirmek istiyordu. Ancak görevli şahıs Muhammed'i kör etmemiş, o da kendisini körlüğe vurmuş ve böylece görme yetisini kaybetmemiştir. Bu aldatmaca onun 10 yaşındayken neden hala okuma yazma bilmediğini kısmen açıklıyor. Muhammed Mirza kendisinin cülus töreninde kraliyet unvanı olarak Abbas adını aldı ve o günden sonra 2. Abbas olarak anıldı. Bu zamana kadar eğitimden mahrum kalan 2. Abbas eğitim görmesi için Kazvin'e gönderildi. Burada edindiği bilgiler sayesinde kısa sürede dini metinleri okuyabilir hale geldi. Yeni Şah ek olarak ata binmeyi, satranç oynamayı, ok atmayı ve diğer binicilik oyunlarını da öğrendi. Şah'ın ilk yıllarında devleti annesi Anna Hanım ve suikastla öldürülene kadar Sarı Tag'ı yönetti. Fransız gezgin Jean Chardin bu olayı şöyle anlatmıştır. Safevi şahları genç oldukları için annelerinin etkisi onların üzerlerinde çok güçlüydü. Şah II. Abbas'ın annesinin önemli ve belirleyici bir etkisi vardı. Kendisi, yani Anna Hanım, başbakanla yakın temas halindeydi ve birbirlerine yardım ediyorlardı. Sarı Tagı Han, kraliçenin temsilcisi ve en güvendiği kişiydi. Onun için bilgi topluyordu. Kraliçe, imparatorluğu bakanı aracılığıyla yönetiyordu. Şah II. Abbas, 15 yaşında devlet işleriyle doğrudan ilgilenmeye başladı. İlk icraatı güçlü ailelere ait topraklara el koydu ve bunları kendi kişisel topraklarına kattı. Abbas'ın yönetimi büyük ölçüde barışçıldı. Şah, Osmanlı Devleti ile mevcut barışı korumaya çalışmış ve diğer komşularıyla savaş başlatmamıştır. Buradaki tek istisna Babür İmparatorluğu'dur. 1649'da Kandahar şehrini geri almak için Babürlülerle savaş başladı. Abbas, 50 bin kişilik bir ordu toplayarak Afganistan üzerinden Kandehar'a doğru ilerlemeye başladı. Kızılbaş ordusu 2 ay süren çatışmalardan sonra şehrin kalelerini ve çevresini ele geçirdi. Kuşatma sırasında Kızılbaş ordusunun baskıcı komutanlar, maaşsızlık ve standartların altındaki yaşam koşulları nedeniyle morali bozuldu ve ağır kayıplar verdi. Abbas yönetimindeki Safevi ordusu yetersiz donanıma ve yetersiz beslenmeye sahipti.
Afganistan'dan şehre yürüyüş sırasında ordudan çok sayıda firar yaşanmıştı ve gerçek şu ki Babür Devleti derin bir ekonomik ve siyasi kriz içinde olmasaydı Safevi İmparatorluğu Kandehar'ı ele geçiremezdi. Babürlüler Kandehar Kalesi'ni 3 defa kuşattılar. Ancak her üç kuşatma da Safevilerin galibiyetiyle sonuçlandı. Nihayet son kuşatma 29 Eylül 1653'te kaldırıldı. Bu kuşatmanın Safevi ordusunun zaferiyle sona ermesi, savaşın fiilen sona ermesi ve Safevi ordusunun zaferi anlamına geliyordu. Şah II. Abbas döneminde Safevilerle Osmanlılar arasındaki barış devam etti ve hiç savaş olmadı. Şah II. Abbas dönemi Ruslarla olan savaşlarla anılır hep. Şah II. Abbas döneminde Safevi devletinin Kafkasya'nın kuzeyinde nüfuzunu artırmak istemesi Ruslarla çatışmaya yol açtı. 1653'te Safevi kervanına saldırıp soygun yapan Rus tüccarlar ve bu tacirlerin hapse atılması iki devlet arasında gerginlik yarattı. Ayrıca bu bölgeleri kendi mülkleri olarak gören Safeviler Rus muhalefetiyle karşılaştı. Kandehar'da bulunan II. Abbas bu meseleyle ilgilenmek için derhal ordu hazırlattı. Şirvan Beylerbeyi Hüsrev Han'ın komutasındaki yerel kumuklarla işbirliği yapan Erdebil, Karabağ ve Astara Kızılbaşları Rusları mağlup ettiler, üslerini ele geçirdiler ve kendilerini sürgüne gönderdiler. Bundan sonra elçiler nihai bir barış anlaşmasını müzakere etmek için İsfahan ile Moskova arasında gidip geldi. Ancak barış anlaşması 10 yıl sonra imzalandı. Bu savaştan önce Sunca Kalesi'ne iki defa yürüyüş yapan 2. Abbas komutasındaki Kızılbaşlar kaleyi ele geçirmiş ve kaleyi yakıp yıkmıştı. Her iki kuşatmada da çok fazla Rus subayları hayatını kaybetmişti. Osmanlı ile savaş yapılmamasının bir diğer nedeni de her iki devletin buna sıcak bakmamasıydı. Osmanlı Padişahı 4. Mehmet o sıralarda Kırım'da savaşla meşguldü. Devam eden barışın bir işareti olarak 1657'de iki imparatorluk arasında yeni bir ticaret anlaşması imzalandı. Abbas, hükümdarlığının son 10 yılında devlet işleriyle ilgilenmeyi bıraktı ve zamanının çoğunu eğlence partilerine adadı. İlk başta sürekli içki içmesi yönetimini etkilemedi ancak yavaş yavaş durum değişmeye başladı. Gösterişli partiler verdi ve bu partilerden sonra 2-3 hafta boyunca halktan saklandı. Nihayet 26 Ekim 1666'da Şah II. Abbas, Kışlık Sarayı'nın bulunduğu Behşehir'de öldü. Ölüm nedeni halsizlik ve çeşitli hastalıklardan kaynaklandı. Onu öldüren hastalıklar arasında frengi ve çok fazla alkol tüketiminin yol açtığı gırtlak kanseri de vardı. Ölümünden sonra Şah kumda defnedildi. Şah II. Abbas'ın iki oğlu vardı. Gürcü kökenli cariye olan Nakihat Hanım'dan olma Sam Mirza ve Çerkes kökenli cariyesinden olan Hamza Mirza.
İki oğlundan biri tahta çıkacaktı. Şah II. Abbas'ın küçük oğlu Hamza Mirza'nı tercih ettiği iddia ediliyor.